Merhaba arkadaşlar, Harika TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fasulye fidesi nasıl ekilir, taban örtüsü ile fasulye ekim aşamaları nasıldır onu göstereceğiz. Öncelikle toprağımızı fasulye fidesi ekimi için uygun hale getiriyoruz. 2 adet çukur açıp bu çukurların içine yanmış hayvan gübresi koyacağız. 6-7 aydır beklemiş olan hayvan gübremizi çukurların içine dolduruyoruz. Gübrenin yeterli miktarda olmasına özen gösteriyoruz. Aşırı olup fideleri yakmasını istemeyiz. Yanmış hayvan gübresinin üzerini toprakla örtüyoruz. Taban örtümüzü düzgün bir şekilde seriyoruz. Daha önceden viyollerde yetiştirdiğimiz fasulye fidelerini görüyorsunuz. Taban örtümüzü maket bıçağı yardımıyla üzerinde delikleri açıyoruz. Delikleri açarken fasulye fidelerinin güneşi görecek şekilde olmasını istiyoruz. O yüzden böyle simetrik kesiyoruz. Bu kesim işlemini yakarak yapanlar da var. Bir kutunun altını ısıtıp buralara bastırıp laylonu yakarak delikleri açabilirsiniz. Şimdi ise internetten sipariş edip getirttirdiğimiz İngiliz tuzu, diğer adıyla Epsom tuzunu açtığımız deliklere bir çay kaşığı olacak şekilde koyuyoruz. İngiliz tuzu bitkilerin magnezyum sülfat ihtiyacını gidermektedir. Bitkilerin büyümesini hızlandıran güçlü bir besin işlevi görür. Bitkilerinizi suladığınız suya haftada 1-2 sefer bir kaşık Epsom tuzu karıştırabilirsiniz. Şimdi ise fasulye fidelerimizi taban örtüsü üzerinde açtığımız deliklere dikiyoruz. Dikmeden önce 1 santim kadar toprak ekleyip İngiliz tuzuyla fasulye fidelerinin köklerinin direkt temas etmesini engellemeniz faydalı olur. Bu şekilde tek tek fidelerimizi ekiyoruz.
Ektiğimiz fidelerin deliklerine torf toprak ilave edip köklerini elimizle hafif bastırarak sağlamlaştırıyoruz. Fasulye fidelerimize ilk can suyunu veriyoruz. İlk can suyu verirken bol su vermeyi ihmal etmiyoruz. Arkadaşlar, fasulye fidelerimizi düzgün bir şekilde ektik. Fasulye fidelerinin büyüdüğü zaman yukarıda asacağımız yerleri de hazırlamıştık daha önceden. Siz de buna dikkat edin. Taban örtüsünün kenarlarını toprağın içine gömebileceğiniz gibi bu şekilde taşlar yardımıyla kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.